Basına ve kamuoyuna. Dün sonuçlanan Gezi davasında verilen cezalar tek adam rejiminin adalet cilasının son kalıntılarını da dökmüştür. Tarihe kara bir gün olarak geçmiş, yargılama suçu işlenmiştir. Artık mahkemelerden adil bir karar beklemek, bağımsız bir yargıdan söz etmek olanaklı değildir. Daha önce verilen beraat kararları Gezi davasında olmadı baştan denilerek sarayın ve siyasi iktidarın yetkililerinin talimatları doğrulan bu cezalar adalet, demokrasi, bağımsız talebi olanlara, eşitlik, özgürlük ve barış isteyenlere, iş, ekmek talep edenlere, havasına, suyuna, toprağına, ormanına, zeytinine sahip çıkanlara gözdağıdır. Gezi direnişine katılan milyonlara gözdağıdır. Verilen bu cezaları bizlere verilmiş sayıyoruz ve kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz. Etmiyoruz. Etmiyoruz. Omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Karar verildi. Kararın hukuka uygun olmadığı zaten kamuoyuna oturmuştur. Çünkü kararı veren hakim
Bu halkın tarihinin en onurlu sayfasıdır. Eşitlik, özgürlük, adalet talebi için Türkiye'nin neredeyse tam...
Size sesleniyorum. iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun kapsamında yapmış olduğumuz etkinliği lütfen sonlandırınız.
Yaptığımız eylem kanunlu. Kanuna uygun eylem yapıyoruz. Kanuni eylem yapıyoruz. Şiddete başvurmuyoruz.
Yapmış olduğumuz etkinliği lütfen sonlandırınız.
Yargılanamaz. Gezi onurdur. Yargılanamaz.
Alandaki grup, yapmış olduğunuz etkinliği lütfen sonlandırınız.
Lütfen buraya açalım. Devam edin.
Alandaki grup, size sesleniyorum. Lütfen alanı boşaltınız. Alandaki grup.
Tamam. Bu kadar.
Şu an var var.
Diğer grup devam edin. Size sesleniyorum. Devam edin. Lütfen. Lütfen.
Bir daha sokağa, sokağa çıkmaması için verilmiştir. Ancak bizler hak ve özgürlük mücadelesinden geri durmayacağız. Her yer Gezi, her yer direniş devam, demeye devam edeceğiz.
Her yer Gezi, her yer direniş. Her yer Gezi, her yer direniş. Her yer Gezi, her yer direniş.
Gezi geçmişte kalmış değil, hafızamızdan silinmemiştir. Her yer Gezi, her yer direniş. Her yer Gezi, her yer direniş.